Ee, Avusturya Linz şehrinden herkese selamlar, günaydınlar. Şimdi böyle kuş sesleri arasında bir bahçedeyim. Hemen karavanı park ettiğimiz yerin, yani buranın otoparkı aslında öyle bir yer. Bir sürü karavanlar da vardı. Serbest bir park, neyse o ayrı bir bölüm. Böyle biraz etrafı yürüyüşe çıktım. Yani akşam buralarda kalmıştık gerçi. Şimdi biraz etrafı tanıyalım. Değişik şeyler göreceğiz. Bazılarını ben de ilk defa göreceğim. Şimdi burası bir mezarlık. Şimdi hep söylenir. Ee, Avrupa'daki mezarlıklar e, her temizdir, düzenlidir, bakımlıdır. Yani bunlar yani insanların e, ölülerine verdikleri saygıyla ilgili bir şey. Şimdi burası bölüm. Böyle mermerle yapılmış. Biraz hızlı yürüyoruz belki ama yürüyelim. Burada çiçekler hep sanki atılmış ya da akşam çok yağmur yağdı burada. Yani dün özellikle bir dolu yağdı. Ben dedim herhalde şeyin, karavanın o camı, üstteki camı heki dediğimiz şey çatlayacak yani öyle iri taneli dolular yağdı ama herhangi bir şey olmadı. Şimdi bu bina, yani içine çok girmek istemiyorum ama bu mezarlığın e, ana binalarından birisi. Çünkü burada ölüleri yakma e, adeti var diyeyim artık, yani nasıl tarif edeceğimi bilemedim. Bu o bina. Biraz kıyafetim de çok uygun değil, böyle şortla falan çıktım. Böyle gayet temiz, pırıl pırıl bir yer burası. Şimdi insanlar gördüğünüz gibi, şimdi bu karşıdaki yerler işte o yakma yerleri ama hani ben burada şimdi cenaze sahipleri bekliyor. İşte başsağlığı falan diliyorlar. O yüzden ben geri çıkayım. Evet, bunlar da bugünkü e, cenazesi olup hani yakılacaklar. Hani yakılacaklar demek biraz şey yani kötü aslında ama ya ne bileyim yani bu ben de başka şeyler de çağrıştırıyor. Biraz şey değişik bir hikaye. Ama şey bu. Böyle bir ortam.
Yani bu gördüğümüz tabii şu binanın büyüklüğüne bakar mısınız? Yani orası tören salonu aslında gördüğümüz yer. Asıl e, yerler e, arka tarafta. Hani kocaman bir fabrika gibi. Şey, sahipleri bekliyorlar. Şöyle biraz daha geri gelelim. Başka şeyler de göstereceğim size. Cenaze törenlerine aslında siyah böyle takım elbiselerle gelinir. Ama burada çok öyle bir hani siyah böyle bir matem havasında gelmediklerini gördüm. Yani bilmiyorum, bu ülkelere göre de değişiyor olabilir ama genelde bu Hristiyan adetinde, Batı adetinde yani siyah böyle oldukça da şık giyilir ki hani o bir ölüye saygı ifadesi olarak tarif edilir. Burası Linz şehrinin en hani güzel, popüler mezarlığı imiş ya da mezarlıklarından birisi ama yani şeyin tanıtımında, internet yorumlarında en iyisi diye yazıyor. Yani çok böyle bir şey. Şimdi mesela buraya doğru bir girelim. Şimdi böyle gördüğünüz gibi tekli mezarlar var. Bir de şu vatandaşlar geçsin. Bir de böyle şeyler var. <laughs> Aile mezarlığı diyeyim artık. Böyle kat kat. Şimdi olay ne? Şimdi orada yakılınca tabii külleri böyle hani çok da yer tutmadığı için bunlara konuluyor. Yani bir de o yani her kutuda aslında bir kişi yok yani öyle bir e, bazılarında iki kişi, üç kişi olanlar var. Mesela burada üç kişi var. Yani işte o family şeyi hepsinin işte doğum ölüm tarihleri yazıyor. Bazen iki kişi, üç kişi. Yani böyle bir şey. Yani kaç kişinin düşünün bir şeyin, bir ailenin, bir sülalenin hani mezarlığı olabilecek bir şu kadarcık bir alan. Ve hepsi o kadar süslü ki çiçekli, böcekli, yapılı yani çok Değişik. Yani bu tür şeyler tartışmaya kapalı. Yani burada böyle. Buna sadece saygı duyacaksınız. Başka da yorum yapılmaz. Sadece görselliğini biz konuşuyoruz. İçin hani inanç boyutunu işte onu bunu hiç tartışmanın anlamı ve gereği yok. Bu tür işler böyle işler. Şimdi o geldiğimiz yerde, giriş yaptığımız yerde başka şeyler daha göstereceğim. Şimdi klasik bu mezarlık girişlerinde hani bizde çiçekçi olur yakınında, işte mermerci olur. Aslında burada da aynı şey var. Yani hemen mezarlığın girişinde bir e, çiçekçi, Blumenci, işte bir de mezarlıkçı var. Satış yapıyorlar. İşte değişik malzemeler var. Onların hem biraz fiyatlarını da görürüz hem de çünkü orada bazılarının fiyatlarını dışarıya yazmışlardı. Mezarlığın içerisinde çok fazla çeşme var. Hani içilebilir su mu bilmiyorum. Yani biz yani içmedik ama temiz su gözüküyor. Ama bu yani çiçekleri daha çok sulamak için onların hepsinin başında şeyler var. Bidonlar var, böyle bir sürü bidonlar var. O sulama bidonları diyeyim işte. Alıp herkes kullanıp geri bırakıyor oraya. Şey o. Yani işte bak mezarlığın girişinde bile o kat kat mezarlardan var. Sanırım gözüküyor, biraz hava kapalı. Burada. Evet, şimdi dışarıya çıktık. Bizim karavanlar orada. Burası geniş böyle bir otopark. Ya işte serbest kalmaya uygun bir yer. Şimdi bu da mezarlıkçının mezarlıkçı <laughs> artık ne mezarcı neyse şeyi. Şimdi mezarların modellerine göre, yani bu yere yapılan modellerin işte fiyatları da var. İşte dört bin iki yüz doksan euro, üç bin dört yüz euro gibi. Bak bu indirimliymiş, iki bin altı yüz euro. Yani acele edin. Kendinize düzgün mezar seçin der gibi olmuş ama tabii bu mezar işlerini ölenlerin akrabaları yapıyor. İşte bin dokuz yüz. Yani herhalde bu mermerlerin işte büyüklüğüne, küçüklüğüne, ne bileyim işte o kalitesine göre işte dört bin euro, iki bin yedi yüz euro. Yani o fiyat aralığı biraz euro bazında şey geniş.
Evet, bunlar da hediyelikler ve o e, şeyler. Ya işte küllerin konulduğu kaplar. Yani onların da değişik değişik modelleri var. Hani o küllerin konulduğu kapları bir nevi tabut gibi düşünmek lazım. Öyle. İçeri girmeyelim ama o kadar çok çeşit var ki. İşte o mezar başına konulan çiçekler, o çiçeklerin o mum kapları filan. Neyse, burası da böyle bir yer. Parklar, bilmem ne işte filan. Erinnerung. Evet, herkese hayırlı cumalar. Ne diyeyim efendim? Linz'den selamlar.